İkinci yarı üçüncü periyot İstanbul Büyükşehir Belediye başlatacak oyunu. üç sayılık fark Galatasaray üstünlüğüyle tamamladık. İlk yarıyı yirmi yedi yirmi dört ile Ulaş başlattı oyunu. Çığır hücumu geliştiriyor. İstanbul Büyükşehir Belediye'de Ömer Ege döndü. Azat steps kararı var. Azat için Galatasaray başlatacak oyunu yeniden. Doruk ve Ömer Ege. Ömer Ege getirdi hücum alanını, bıraktı pasını. Metehan. Doruk hareketli, bomboş. Metehan, Doruk bir adım daha gidebilir mi? Bir döndü, bir baktı bomboş ama turnikeyi kesmiş oldu artık yani. Turnike başlamış oldu artık. Ulaş. Çığır. yirmi dokuz yirmi dört fark beş sayı, Galatasaray üstünlüğü var. Esad indirdi. Savunma kazandı tekrar Doruk'la. Doruk bıraktı Metehan. Metehan stop jump shot yaptı. Olmadı. Rebound savunmanın. Eymen oyunda bu arada. Üçüncü periyotla birlikte Ali Eymen top bu arada oyun dışında. Son temas savunmadan dedi karşılaşmanın hakemi. Başlatacak oyunu tekrar İstanbul Büyükşehir Belediye. Turnike Ulaş olmadı. Esad aldı reboundu. Basket faul. Esat. Abi basket faulsiz bir sayı yapamadı adamlar savunmaya. Geç kalıyorsunuz artık, bari faul yapmayın. Bir de serbest atış kullanıyorlar. yirmi dokuz yirmi altı farkı üç sayı ve Esat'la serbest atışını kullanıyor. Faul atışını onu da yaptı. yirmi dokuz yirmi yedi. Gördünüz mü, adam üç sayı yaptı. Hayır, geç kalıyorsun artık, faul yapma abi. Ömer Ege. Doruk. Eymen. Ali Eymen bekledi. Ali Eymen döndü dibe. Ömer Ege. Ömer Ege gitti. Ömer Ege yaptı reverse'ünü. Ömer Ege Ulaş faulü var bu kez de. İki atış kullanacak Ömer Ege faul çizgisinden. Bu kararı beğenmedi İ B B. Gayet doğal olarak. <laughs> Ömer Ege ilk atış olmadı. Hocam topa direkt blok yapsa e, o top ya arkaya doğru ya e, yanlara doğru çok hızlı bir biçimde gider. Ele vurdu belli. Ömer Ege ikinciyi yaptı. Ele vurdu muydu top böyle hafif orada kalır ve yukarı doğru çıkar. Farkındaysan öyle oldu.
Artık göz, göz uzmanlığı benimki. Ulaş üçlüğü geldi. Olmadı. Tekrar Ulaş alır mı reboundunu? Esat bıraktı. Çığır kullandı üçlüğü. Olmadı. Demir dondu basını Ömer Ege. Hızlı hücum Galatasaray'ın. Doruk uçtu bile. Doruk ters turnik. Aferin Doruk. Aferin Doruk. Sol turnikeye gitse bloğu yiyecek biliyor. En doğrusu, en doğru hareketi yaptı. Eymen girdi araya, kazandı Ali Eymen bıraktı pasını. Ömer Ege bir kez daha hızlı hücum Galatasaray'ın. Bu kez blok. Gördünüz mü? Blok geldi mi nasıl oluyor? Arkaya doğru gider top. Arkaya, yanlara, ne taraftan vurduğuna bağlı tabii ki. Ömer Ege başlatacak oyunu. Ömer Ege yükseltti. Doruk. Yüksek pas Demir. Esat sırtında, Demir zorladı. Döndü tekrar Doruk'a. Doruk üçlüğü geldi Galatasaray'da, olmadı çemberde seken top. Dokundu topa Çığır. Bıraktı Azat'ın önüne. Metehan savunmada tek başına. Azat faul yaptı aslında. Oyun devam ediyor. Ali Eymen'le geldi Galatasaray. Eymen bıraktı pasını. Yükseltti oyunu Ömer Ege. Metehan döndü. Doruk indirdi Demir. Hadi beyler ön taraf yaklaşın. Demir atış olmadı. Abi yaklaş, yaklaşan ki adam sana pas versin, sizi bekliyor. Siz de bakıyorsunuz ne yapacak diye. Olmaz olmaz. Çığır bıraktı Ömer Ege. Eymen yükseldi. Steps mi? Faul kararım var. Faul kararı var Eymen için. Bence faul yok. Takdir öyle. Yapacak bir şey yok. Çığır. Çığır geldi. Turnike. Olmadı. Demir aldı reboundu. Bir tokat yedi Demir reboundda. Eymen hakikaten faulleri görmeyip böyle pozisyonlarda faul çalıyorlar. Oo, basketi gördünüz mü? <laughs> Metehan inanılmaz bir iş yaptı. <laughs> Düşerken geriye doğru gönderdiği şut. Basket faul. Harika bir basketti Metehan. otuz dört yirmi yedi skor. Bir de basket faul atışı kullanıyor. Onu da yaptı. otuz beş yirmi yedi farkı sekiz sayıya yükseltti Galatasaray. İ B B'nin o ilk yarıdaki oturmuş savunma görünümü yok. Hızlı hücumlarda Galatasaray sayıları bulmaya devam ediyor. Çığır. Çığır bıraktı Ömer Ege. Tekrar Çığır. Çığır şut gösterdi. Eymen dokundu ama tekrar Çığır içeride. Steps kararı gelecek. Evet, iki kez dribbling yaptı Çığır.
Doruk başlattı oyunu, Ömer Ege. Ömer Ege pası Demir. Demir bekledi. Ömer Ege indirdi. Ömer Ege tekrar Demir'e yükseldi. Demir üçlüğü var Galatasaray'da, olmadı. Eymen aldı reboundu. Eymen bıraktı pasını. Metehan, Doruk çok önde. Çok önde dribling yapma, dikkat et. Doruk gitti. Oh be, turnike olmadı. Çok hızlı bıraktı Panya'ya. Az, e, Esat aldı reboundu, bıraktı pasını. Hızlı hücum. Ömer Ege geldi. Turnike kaçtı. Rebound Azat. Eymen kapattı önünü. Bir kez daha Esat şutu yine olmadı. Azat yine aldı reboundu. Döndü geriye. üç sayılık denemesi Çığır. Olmayacağını biliyor. Koştu reboundunu ama Ulaş. Ömer Ege. Azat. Azat döndü. Son saniye şutu. Galatasaray hızlı hücumuna dönüştü. Metehan geliyor yine. Metehan sol turnike olmadı. Demir aldı reboundu. Döndü yukarıya Doruk'a. Doruk üçlüğü geldi Galatasaray'da. Doruk. Bir kez daha Doruk. otuz sekiz nefesimi kestin Doruk. <laughs> otuz sekiz yirmi yedi. Nefes kesici bir performans Doruk'tan. on bir sayıya çıkardı farkı. Esat bıraktı. Ömer Ege. Ömer Ege geldi. Ömer Ege turnikesi var. Olmadı. Seken rebound. Metehan'ın bir kez daha. Metehan geldi hücum alanına. Metehan döndü. Ali Eymen bir üçlük de o denedi. Olmadı çemberde seken top. <laughs> Rebound'ı kazanan takımın gardı. <laughs> Aldı rebound'ı ve faali. İki serbest atış kullanacak Doruk faul çizgisinde. Sen ne işin var orada, çemberin altına git. Hücum rebound'unu al, bir de faul al. Yalnız atış olmadı. İlk atış olmadı. Olsun olsun. İkinci atış yine olmadı. Yine yavaş kaldı biraz. Ömer Ege aldı bıraktı. Çığırla çıkıyor. İ B B Çığır dibe kadar getirdi. Azat'a bıraktı. Al at dedi. O da yaptı zaten. otuz sekiz yirmi dokuz. Doruk'la geldi Galatasaray. Metehan. Metehan bıraktı Ömer Ege. Ömer Ege Çığır dokundu topuna. Çığır yerde ayakla müdahale geldi. Doruk'tan Mert geliyor oyuna Galatasaray'da. Ömer Ege oyun kenarında.
Burak Koç'tan oyuncu değişikliği var. Başlattı oyunu İ B B. üç sayılık atış geldi. Olmadı. Azat aldı reboundu. Tekrar son dört dakikaya girdik bu arada. Ömer Ege gitti. Mert kazandı elinden topu. Mert çaprazına Doruk'a. Doruk İlla da yaptı o turnikeyi. Bak başkası olsa orada bırakır o faulü aldıktan sonra, şiddetli bir faul var çünkü. O topu bırakır nasıl olsa faulü aldım diye. Ama adam <laughs> yapıyor abi. Doruk kırk yirmi dokuz yaptı. Tekrar farkı on bir sayıya yükseltti. Bir de serbest atış kullanacak. Görkem yeniden oyunda. İstanbul Büyükşehir Belediye takımında. Doruk faul atışı yine kaçtı. Kanka her şey muhteşem ama faul atışların hepsi kaçtı. Ne yapacağız bunu? Çığır yine hızlandı. Demir kapattı önünü. Turnike olmadı. Doruk bu kez de savunma reboundunu aldı. Doruk olması gereken yerde oluyor. Reboundları alıyor. Getirdi. Eymen Aleymen. kırk iki yirmi dokuz sezon boyu sakat. Sakatlıkla uğraştı. Sağlığınla uğraştı Eymen ama şimdi oyunda ve ilk basketi uzun süre sonra ikinci faulünü de aldı. Bu arada kırk iki otuz bir skor. Fark on bir sayı, üç dakika on iki saniyemiz var kalan süre. İ B B'nin faul hakları dolu. Üçüncü takım faulü oldu Galatasaray'ın. Ali Eymen üst üste faulleri alınca oyun kenarına gitti. Galatasaray'da Emre geldi oyuna. Basket faul atışını da sayıya çevirdi Esat. Farkı on sayıya indirdi. kırk iki otuz iki skor. Doruk'la geliyor Galatasaray hücuma. Doruk bıraktı. Mert Doruk, Metan. üç sayılık Metehan. O da durup durup. Meto sen de duruyorsun duruyorsun böyle bir şekil şükür yapıyorsun bir şeyler ya. Düşerken basket yapmalar. üç sayılıklar falan. Fark on üç sayı yeniden. Yeniden diyorum, ilk kez on üç sayı oluyor değil mi? Olmuş muydu daha önce? Bu arada Çığır olmadı. Esat bir kez daha faul ediyor var. Emre faulü var bu kez. on üç numara hocam. Yaz hocam on üç. <laughs> Son kez dipten başlıyor. İ B B üçüncü periyotta iki takımın da faul hakları dolu artık. Çığır getirdi. Bıraktı Esad'a. Esat, Esat zıplamadı hocam ya. Steps yoktu. Zıplamadı, zıplamadı bu sefer. Ayak kesilmedi yerden. Doruk başlattı oyunu Metehan'la birlikte.
Doruk bıraktı Metehan. Mert hareketlendi. O yukarıya Demir'e. Demir üçlüğümü illa yapacağım diyor. Olmadı. Emre çekti reboundu. İndirdi Mert. Mert tekrar Emre. Emre geldi. Emre döndü Mert. Mert şutu var deyip de olmadı direkt savunmanın Çığır'ın ellerine. Çığır çok hızlı. Savunma geç kalacak. Dediğimi yaptı. Çok hızlı adam abi. Savunma ağır döndü. kırk beş otuz dört skor. Doruk'la geldi Galatasaray. Demir. Esat sırtında Demir dondu. Kullandı şutu. Olmadı. Panyalı at kanka. Panyalı alış Demircim. Abim Panyalı alış. O dönmelere Panyalı bırakmalara alış. Çığır koşuşu gibi pas attı. Savunmadan sekti diyor karşılaşmanın hakemi. Son temasın savunmadan olduğunu belirtti. Ömer Ege başlattı oyunu yeniden. Esat tekrar Ömer Ege. Ömer Ege dondu yukarıya. Doruk araya girmeye çalıştı. Bir faul düdüğü daha var. İki atış kullanacak Çığır'la. Faul çizgisinden İstanbul Büyükşehir Belediye. Faul hakları dolu çünkü iki takımın da bir dakika on yedi saniyemiz kaldı. Fark on bir sayı. Ama Çığır'la iki atış kullanıyor İstanbul Büyükşehir Belediye faul çizgisinde. İlk atış başarılı. Farkı on sayıya indirdi. kırk beş otuz beş skor. İkinci ve son atış olmadı. Son temas Ömer Ege'den, top oyun dışında. Başlattı oyunu yeniden Galatasaray. Doruk. Yükselen Demir. Demir içeri yüksek pas Doruk. Hocam altına girdi ya. Çocuk öyle düşer mi kendi kendine? Altına girdi itti. Oo, çok tehlikeli bir faul hem de bu. <laughs> Olmayan faulleri çalıp yani neyse. Çığır steps yaptı. Son bir yarım adım daha var. Steps de o. Doruk. Doruk dondu. Metehan. Emre geldi. Emre turnikesinde Esat bloğu var. Top oyun dışında. Galatasaray hücum devam edecek. Mert Başlık. Emre şahane bir adam olacaksın ama henüz değil. Daha var. Pas yüksek. Demir. Bir türlü konsantrasyonunu tam sağlayamıyor. Doğru üçlüğü olmadı. Ondan henüz değil dedim. Emre İnanılmaz bir adam olacak, göreceksiniz. Bir iki sene sonra U on altıda yıkacak ortalığı ama henüz değil, henüz var. Doruk, eğer o söylediğim konsantrasyonu, o enerjiyi ve çalışmayı yaparsa, Mert dondu yukarı. Metehan üçlüğü geldi, olmadı. Yoksa yazık olanlardan olur. Faul düdüğü var. Rebound mücadelesinde Emre'nin rakibini ittiğini ben de gördüm. İki atış kullanacak İstanbul Büyükşehir Belediye. Faul çizgisinden hiç gerek yok. Öndeki adam çok kısaydı abi ya. Çok rahat alırdın o reboundu. İki saniye kala iki serbest atış kullanacak İstanbul Büyükşehir Belediye faul çizgisinden. İlk atış olmadı. İkinci atış olmadı yine. Esad aldı. Yine kaçtı. üç periyot sonu kırk beş otuz beş Galatasaray üstünlüğü var.